Babaannem 104 yaşında vefat etti 1984 senesinde. Hristiyan takvimine göre 104 yaşındaydı. Onun bir sandık odası vardı ve orada sakladığı bazı şeyler vardı işte. Benden de onu korumaya çalışırdı. Çünkü ben çok meraklı. Onun işte dede onu tehdit ediyorum senin sandığını açacağım diye. O da bekliyor başında falan. Yatağının altında uzunca bir şeyi sakladığını biliyorum. Ama bir türlü bunu nüfuz edemedim yani şey yapamadım. Sonra evde olmadığı bir zamandı galiba. Ben açtım baktım şöyle uzunca bir şey. Yani 2 metre civarında vardı boyu. Beze sarılmış. Bir de baktım mızrak yani. Dedem, şimdi babaannemin yatağının altında mızrağın ne işi var? Yani. Şimdi fakat mızrakla tanışmam ilk o zaman değil. 5 yaşında Kur'an-ı Kerim öğrettiler. 6 yaşında hatmettim. Çok sevindim hatmettiğime. Bunu söylemiştim bir daha. Çünkü Kur'an-ı Kerim bitti. Artık daha okumayacağım ya. Yani çocuk aklıyla. Halbuki bitmemiş. Başka şeyler çıktı. Ondan sonra tekrar hatime başlattılar. Orada da önümde bir mızraklı ilmihal var. Yine mızrak karşıma çıktı. Yani daha önceden mızrak karşımda duruyordu. Yani ben de ya bu mızraklı neden mızraklı ilmihal diye ben merak ederdim. Sonra bakarken içerisinde şimdi sabahleyin kerahat vaktinin ölçüsünü hepimiz biliriz değil mi? Bir mızrak boyu, güneşin bir mızrak boyu yükselmesi. Burada mızrağın ne işi var? Yani bu da çok enteresan. Derken o ilmihalin içerisinde Resul-i Ekrem'in kazadayken, seferdeyken, namaz kıldırırken veya ki bayram namazları sahrada kılınır. İslam fıkhına göre öyledir. Açık alanda kılınır ve tek saf halinde kılınır. Resul-i Ekrem'in mızrağını oraya götürdüğünü veya kendisi almasa bile mutlaka birisini tembih etti mızrağı yanına al diye ve mızrağı karşısına sütre olarak koyduğunu, ona karşı namaz kıldığını öğrendim. Biz de biliyoruz ya bunu, hepimiz biliyoruz inşallah. Yani şimdi genel başkanımızın da söylediği bir şey vardı. Değil mi? Mızrak, mihrap. Mihrabın kelime anlamı nedir? Harp aleti. Arapçadaki bu harp aletinin ismi ne? Mızrağın ismi ne? Harbe. Mihrap, harbe ve mızrak. Bizim namazımızın ve Resul-i Ekrem'in mızrakla ve Türkiye'de Türk milletinin mızrakla bir alakası mutlaka var. Sonra bir bilgi daha söyleyeyim ki bunu da biliriz. İlmi hallerimizde yazar.
Sütre edinmek babı vardır fıkıh kitaplarında. Bu sütrenin ki namazda önümüzden geçmesinler diye biz bunu kullanıyoruz. İşte secde yerimize koruz ki kimse önümüzden geçmesin. Sütrenin şu vasıfta olması lazım. Yani öyle karton kutudan veya işte bez çuvaldan sütre olmaz. Sütrenin vasfı şu olacak. Alıp birisine vurduğun zaman adamı yere indirecek. Yani peki bu hükmü niye vermişler? Yani mutlaka Resul-i Ekrem'in o mızrağı taşıyıp o mızrağa karşı namaz kılmasından dolayı böyle bir şey yapılmış. Bu mızrakla alakalı olarak Resul-i Ekrem'in nasıl saf tuttuğunu, nasıl saf tutturduğunu biliyoruz değil mi? Yani Peygamberimiz hiç kimsenin rükûnu şöyle yapmasına, secdesini böyle yapmasına veyahut da Kur'an-ı Kerim'i böyle okumasına, şöyle okumasına müdahale etmezdi. Çok aşırı bir şey olmadığı müddetçe. Öfkelendiği, kızdığı bir şey vardı. Hatta gidip oradaki bozukluğu düzeltmiştir. Saflar bozuk olduğu zaman Peygamberimiz sinir olurdu. Öfkelenirdi. Giderdi, o safı düzeltirdi. Adam gibi safı oluyorsanız ol derdi, olun derdi. Ve yerine öyle geçip namaza devam ederdi Resul-i Ekrem. Şimdi ve sahrada namaz tek saf halinde kılınır. Şimdi bu mızrak var. Resul-i Ekrem de bir ordu komutanı gibi safları düzeltiyor ve öyle namaza duruyor ki size Hilyetül Evliya'dan bir nakil, bir hadis nakledeceğim. Hilyetül Evliya bundan söylememizin, almamızın sebebi şu. Hilyetül Evliya mutasavvıfların okudukları bir kitap. Yani evliyaları, velileri anlatıyor. Onların hayatlarını anlatıyor. Orada Müslümanların vasıflarını anlatıyor. Ve şöyle bir rivayet var. Abdullah bin Amr. Bu Amr bin As'ın oğlu. Ka'b'a soruyor. Yahudilikten Müslüman olan Ka'b, hidayet edip Müslüman olan Ka'b. Bana Muhammed ümmetinin sıfatlarından bahset. Demek ki herhalde Tevrat'taki Muhammed ümmetinin vasıflarından bahset diyor. O da Ahmet ve ümmeti çok şükrederler.
Her hayır ve şerde Allah'a şükrederler. Allah'a hamdü senayı çok ederler. Her yerde Allah'ı zikrederler. Onların yalvarışları oğul arısının kayadaki uğultusu gibidir. Namazda melekler gibi saf yaparlar. Savaşta da namazlardaki gibi saf halinde dururlar. Allah yolunda savaştıkları zaman önlerinde ve arkalarında da melekler sivri ve keskin mızraklarla savaşırlar. Eliyle işaret ederek şu beyaz çiçeklerin sapındaki yaprakları gölgelediği gibi Allah yolunda bir safta bir araya geldikleri de Allah onlara gölge olur. Harpten hiçbir zaman geri kalmazlar. Ya tasavvuf kitabında böyle bir şey yazıyor. Yani şimdi tasavvuf böyle, bizim tasavvufumuz Hint mistisizmi gibi böyle bir şey değil. Gelelim bir mevzu daha zikredeyim. Vaktimiz de epey geliyor. Gençliğimde herhalde Fuat Köprülü'nün ilk Mutasavvıflar kitabında okuduğum bir şeydi. Anadolu'ya gelen dervişlerin bellerinde tahta kılıçlarla geldiğini gördüm, okudum orada. Birkaç kişiye sordum niye böyle tahta kılıçlar? Kimse bir doğru düz cevap vermedi. Ama sonradan anladım. Yani şöyle bir cümleyi okuyunca Darül Harbe, yani küfür diyarına Müslümanların girmesi, orada yaşaması, orada seyahat etmesi caiz değildir. Ancak ve ancak gaza ve cihatla alakalı bir konu ise çıkabilirsin. Peki dervişler tahta kılıcı niye taşıyorlar? Yani benim niyetim gaza ve cihat. Hile-i şeriye yapıyorlar. Yani hile-i şeriye. Ben ancak gaza ve cihat niyetiyle burada bulunuyorum. Beni kınamayın, bana şeriat cezası tatbik etmeyin. Yani çünkü cezalandırabilirler. Yani gavur memleketinde ne geziyorsun, niye oradan buraya geliyorsun diye cezalandırabilirler. İşte Türk milletini ifade eden şey de budur. Ehl-i sünnet vel cemaat küfre karşı tavır ki Resul-i Ekrem'den biz bunu aldık ve bunu yaşatmak için de farkında olalım veya olmayalım. Farkında olalım veya olmayalım. Bunu İsmet Bey'in sık sık zikrettiği bir hadis-i şerif var. La ilahe illallah diyen la ilahe illallah deyin. Diyorlar ki yani anlamını bilmiyoruz, ne olacak? Ateşten korur. Yani ister biz ehl-i sünnet vel cemaatin prensiplerini taşıyoruz. Namazlarda bütün sünnetleri biz kılıyoruz ve bizde adam farzı terk edip sünneti terk edip bir şey demez ama sünnet terk edildiği zaman çok önemlidir. Niye? Sen ne demek istiyorsun? Manası vardır. Bu önemli bir şeydir. Yani namazı sünnetleriyle beraber kılmak, nafileyle beraber kılmak çok önemli. Çünkü biz bir şey taşıyoruz, bir şeyi nakletmek istiyoruz.
Müminlerin gaza ve cihada hazır olmalarıdır. Resul-i Ekrem'in saf düzeni tutması ve bizim de bunu devam ettirmemiz. Peki bunu niye böyle yaptı? Çünkü Resul-i Ekrem ve biz niye takip ediyoruz ki sureye ismini veren ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah. İnna Allaha yuhibbullezine yukatilune fi sebilihi saffen keennehum bünyanun mersus. Yani Allahu Teala kendi yolunda birbirlerine kenetlenmiş olarak saflar halinde cihad eden müminleri sever buyuruyor. Bundan dolayı Resul-i Ekrem böyle yapıyor ve biz de bunu böyle yapıyoruz. Peki bu niye böyle? Acaba namazın bununla ne alakası var dediğimiz zaman, Resul-i Ekrem bunu niye böyle yaptığını düşündüğümüz zaman, yine Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah galu ya Şuaybu e salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu abauna ev en nef'ale fi emvalina ma neşâ'u inneke le entel halimur raşid. Yani kavmi müşrikler Şuayb'e diyorlar ki ey Şuayb, senin namazın mı bize babamızın ibadet ettiklerini terk etmemizi ve mallarımızı kafamıza göre, keyfimize göre sarf etmemizi engelliyor? Senin bu namazın mı bunu engelliyor? Ve Resul-i Ekrem'in anladığı namaz da buydu. Ehl-i Sünnet'in anladığı ve namaz da bu. Türk milletinin anladığı, bildiği namaz da bu.